Merhabalar. Evin bitmiş halinin videosunu, fotoğraflarını ya da bilgilerini isteyen birçok kişi oldu. Bu kadar olacağını aslında tahmin etmiyordum. Ben bu kanalda bu videolara biraz yoğunlaşmak istemiştim aslında. İnşaat dönemiyle alakalı, gidişatla alakalı çok bilgi içeren videolar paylaşacaktım ama e, çok yoğun bir dönemdi. Tam zamanlı işim olduğu için zaten e, kısıtlı zamanlarda inşaat başına gelebiliyordum. Ve çok fazla vakit ayıramıyordum aslında video çekmeye. Bu sebepten sürekli ertelendi. Bu, bu serinin üçüncü ve son videosu olacak. Bundan sonra artık eski sistem, kendin yap videolarımız, bitki videolarımız eskisi gibi devam edecek. Ama birçok kişiye ben bu videoyu çekeceğimi söylediğim için e, karlı bir günde böyle görüntülerle size bazı sorularınıza cevap vermek istedim. Yaklaşık altı yedi aydır bu evde oturuyoruz ve e, tabii ki tecrübelendik bazı konularda. Önceden farazi birazcık düşünceler vardı. Bazı şeyler net değildi. E, şimdi birinci ağızdan duyacaksınız. İlk sorumuzla başlayalım. Ses yapıyor mu, gıcırtı tıkırtı oluyor mu soruları var. Şimdi şöyle, bu bir ahşap ev gibi düşünün. Üst katta biri yürüdüğünde aşağıda onu hissediyorsunuz. Yukarıdan tıkırtılar geliyor. Ee, biz bunu araştırırken aslında böyle bir bilgiye sahip değildik ama biri bana böyle bir şey söyleseydi bile ben bu evi gene yaptırırdım. Çünkü yani apartmanda yaşıyorduk ve üstten alttan sağdan soldan hani e, biz gerçi orada çok yaşamıyorduk ama hani bildiğimiz şeyler, problemler yaşanabiliyor. E, o sesler mi bu sesler mi dendiğinde ben tabii ki bu azıcık üstte biri yürüdüğünde çıkan tıkırtıyı tercih ederim ki bir günün belki beş dakikası falan duyuyorum onu. Çünkü eşim yukarıdayken ben burada çok az, genelde yan yana oluyoruz zaten. Ki çıksa bile böyle bir evde yaşamayı isteyen, bunun hayalini kuran birisi azıcık bir ses çıkacak diye böyle bir şeyden vazgeçmemeli bence. Bu benim kendi yorumum tabii. Evet, birazcık üst katta tekrarlayayım. Biri yürüdüğünde aşağıda duyuluyor. Duvarlara vurulduğunda o hafif boş hissi eğer O S B kullanılmazsa oluyor, O S B kullanılırsa olmuyor. O yüzden yaptırmayı düşünenlere kesinlikle O S B kullanmalarını öneririm. Ee, önerilerimden biri bu olacak aslında. Madem biraz sonra bahsedecektim, onu öne çekeyim. Özellikle petek bağlanan duvarlarda eğer O S B yoksa biraz sıkıntı yaşanabilir. Biz bir tanesinde yaşadık. Üst katta. Onun dışında diğerleri zaten genelde O S B'ye bağlandı. Duvardan daha sağlam tutuyor bu arada. Kırma dökme yok çünkü vidayı bağlıyorsunuz. Sapasağlam tutuyor O S B. İkinci maddede aşırı rüzgar ve hava olaylarında nasıl olduğundan bahsetmek istiyorum. Ben birazcık ilk rüzgarda çekindim açıkçası. Çünkü öyle bir çekincem vardı. Acaba nasıl olur diye merak ediyordum ama en ufak bir olumsuzluk, bir sallanma, hiçbir şey hissetmedik. Yani rüzgar testini başarıyla geçti.
Aşırı hava olaylarında ne oldu? Bir bacadan e, yağmur girdi ama bu çelik ev olduğu için değil. Herhalde betonarme de olsa oraya bir önlem alınmazsa girecektir. Direkt aşağı inen bir boru var çünkü oradan. O da çözülüyor. Bu arada bu maddeye geldiğimizde e, şimdi ben dışarıdan görüntülerle sunuyorum size bu açıklamaları ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. İçeriden görüntüleri bu kanalla pek uygun olmadığı için burada paylaşmayacağım. Burası daha dış mekan ya da hani belki bitkilerle ilgili çalışmalar yaparsam ev içinde görünür ama onunla ilgili sizi yeni kanalımız olan eşimin kanalı Birceleyna adlı kanala yönlendirmek istiyorum. Orada e, bayağı vakit harcadığımız keyifli videolar var. İlginizi çekebilir. Evin içinden görüntüler görmek isteyen herkesi oraya yönlendirebilirim. Link bırakıyorum açıklamaya, sağ üst köşeye. Ekrana da e, kanalın ismini yazayım. Hatta şimdi bir kısa ara verip tekrar bu videoya dönebilirsiniz. Oraya bir abone olursanız seviniriz. Orada çünkü her pazar bir aksilik olmadıkça video paylaşıyoruz. Sakin yaşam, müstakil evde hayat nasıl ilerliyor? Bunlarla ilgili orada düzenli şekilde videolar paylaşılacak ve burada da paylaşmaya devam edeceğim. Artık bahar gelmesiyle birlikte planladığım videolar var. Bahçede bazı işler yaptım. Onları derliyorum şu anda. Sıradaki maddemizde, üçüncü maddemiz ısınıyor mu diye çok soran oluyor. Ben buranın ciddi anlamda betonarme bir evden daha hızlı ısındığını düşünüyorum. Çünkü bir beton ısıtma derdi yok. Duvarlar çabuk ısınıp çabuk soğuyabiliyor burada. Ee, duvarlar bildiğiniz duvar. Aralarında ciddi bir yalıtım malzemesi var. Yani duvardan herhangi bir soğuk girme ihtimali sıfır. Pencere kenarlarından girerse giriyor. O da boşluklar oluyor yani sürgülü kapılarda ya da diğerlerinde. Normal evlerinizde gidin. Yaklaştığınızda zaten hafif bir rüzgar esinti alıyordur oralardan. Biz normal boyutlarda bir ev yaptığımız için üç artı bir bir ev burası. Ee, yani giyinme odasını katmıyorum buna ya da cam mekanlı giriş bölümünü. Normal boyutta bir ev olduğu için ısınma sorunu hiç yaşamadık ama çok büyük müstakil evlerde ısıtma sorunu yaşıyorlar. Siz de e, bunu belki göz önünde bulundurabilirsiniz. Gerek yok çünkü biz iki kişi yaşıyoruz. E, ihtiyacımız kadar yaptık. Bir ihtiyaç olması durumunda da zaten bahçe var. Depo vesaire şeyler yapılabilir. Zeminle ilgili bir soru gelmişti. O da şöyle söyleyeyim. Beton oluyor aslında zemin. Şap atılıyor. Şap malzemesi de beş santimetre civarı bir kalınlıkta oluyor. Onun üzerine parke geliyor. Yani burada zıpladığınızda herhangi bir boş hissi yok. Bildiğiniz beton gibi. Beton gibi derken temel betonundan bahsetmiyorum bu arada. Temel betonu tamamen ayrı bir olay zaten. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Betonarme bir binaya temel yapar gibi detaylı bir şekilde projelendiriliyor ve ona göre çok sağlam bir temel betonu atılıyor buraya. Sonrasında şap atılıyor. Yani şapın amacı biraz zemin düzlensin. Daha rahat uygulanabilir olsun üzerine parke veya seramik. E, temel betonuyla şapı karıştırmayın yani. Ayrıca ikinci kata da, eğer iki katlı yaptırmayı düşünürseniz ikinci kata da şap betonu atılıyor. Aynı şekilde oraya da seramik ya da parke, laminat parke uygulamaları yapılıyor.
Bu noktada e, evi yaptırdığımız firmaya da bir parantez açmak istiyorum. Özok Steel firmasına yaptırdık biz. Firma özellikle ofis görevlileri her konuda yanınızda. Herhangi bir problem olduğunda iletişim kurabiliyorsunuz. E, ofis görevlileriyle herhangi bir sorunumuz olmadı ama tabii ustalar özelinde bazı olumsuzluklar yaşandı. O da oluyor diye söylüyor herkes. Yani inşaat işlerinde olabiliyor sanırım. Ama biraz iletişim tabii zor oluyor. Bir yeri yaparken bir yeri kırdıkları çok oldu. İstediğimiz gibi olmayan noktalar oldu ama böyle durumlarda bir firmayla çalışmanın avantajı firma görevlileri, ofis görevlileri diyor, diyorum ben. Ee, onlarla iletişim kurduğunuzda çözüyorlar. Çözme derdindeler. Evi teslim ettikten sonra da hatta bazı şeyler olduğunda rahatlıkla iletişim kurup e, çözdüğümüz oldu bazı şeyleri. O yüzden güvenilir bir firma ama usta konularında birazcık hassas e, hassasiyet gösterilebilir. Duvarlar sağlam mı? E, bu soruya da şöyle cevap vereyim. Alçıpan malzeme olduğu için tabii ki sert bir şekilde bir darbe aldığında zarar görebiliyor. Biraz dikkatli olmak gerekir o konuda. Beton gibi değil. Gerçi betona da bir darbe olduğunda zarar görür, yani çizilir, ezilir. Biraz ona göre davranmak gerekiyor tabii. Dikkatli olunduğunda herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum onun. Alçıpan birleşim noktalarında bazen çatlaklar oluşabiliyor. Bizim evde biraz oldu o bazı noktalarda ama bütün alçıpan bağlantı noktalarını düşündüğümüzde çok küçük bir bölümde oldu diyebilirim. Onu da e, gelip telafi ediyorlar. E, biraz da ev yeni oturduğu için, aslında yeni bir inşaat olduğu için olabilir böyle şeyler dendi. E, isterseniz biraz bekleyelim. Hepsini bir arada o aradan çıkaralım. Hani sürekli ev kirlenmesin gibi bir düşünce oldu. Biz de bir şey demedik. E, şimdi biriktiriyoruz diyebilirim o çatlakları. Çok da fazla değil zaten. E, evin malzemelerinden biraz bahsedeyim. Bizim dış cephemiz fiber cement. Bir de Bordex malzeme kullanıyorlar. Biz bu yalı baskı modelini kullandık. Üst üste gelen fiber cement kaplama şekline yalı baskı diyorlar. Bayağı sağlam bir malzeme. Üstüne vida attım bazı yerlerde, birçok şey bağladık. Bayağı sağlam tutuyor. Çok da ağır bir malzeme. Dışarıdan herhangi bir müdahale edilme şansı zaten yok. Ee, başka bu konuda malzemelerle ilgili sorularınız olursa bana sorabilirsiniz. Bu arada az önce söylediğim gibi eşimin kanalında evin içerisinden çok fazla görüntü var. Orada dekorasyonla ilgili de e, ilginizi çeken şeyler olursa bizim aile firmamız e, mobilya üzerine. İmalat e, konusunda herhangi bir ihtiyacınız olursa bana çekinmeden yazabilirsiniz. Instagram adresimi de bırakıyorum. Yorumla da ulaşabilirsiniz. O konularda da yardımcı olunabilir.
Betonarme veya çelik ev farkını konuştuğumuzda bence hiçbir farkı yok. Yani karşıdan baktığınızda görüyorsunuz. Deminden beri çekiyorum. O da ev, bu da ev. Yani zaten ayırt edemiyorsunuz dışarıdan baktığınızda. İçinde de aynı şekilde. Gayet ısınıyor. Bahsettiğim şeyler içinde olduğum için söylüyorum. Ben herhangi bir kazancım yok. Çelik villa firması değilim. Ya da bir komisyonum yok, bir şeyim yok. O yüzden açıkça söylüyorum ben içinde yaşayan biri olarak. Uzun lafın kısası, çelik ev ve betonarme ev arasında kalanlar, yaptırma aşamasında olanlar, bence fazla düşünmeye gerek yok. Varsa öyle bir ihtimaliniz, bir arsanız ya da alıp yaptırmayı düşünüyorsanız kararınızı bence bir an önce verip girin. Herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Varsa da sorun zaten çözülmeyecek şey olmuyor genelde. Herhangi bir sorunuz olursa bana yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.